Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan hiçbirimizi ayırmasın. Hepimizin üstüne sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzur versin Rabbim. İnşallah canlarım benim. Biz balkon sezonunu açtık. Açtık vallahi, pek de güzel oldu. Bir gösterivereyim size. Ondan sonra şöyle benim balkonum dar arkadaşlar. Benim balkon Çiko bizden önce açtı da. Şöyle arkadaşlar, masamı da koydum şöyle. Biz balkon sezonunu açtık. Şöyle masamı da koydum. Pek iyi oldu. Şöyle tertemiz de yıkadım. Şöyle. Şöyle baksana, mis gibi de yıkıyorum. Her gün yıkıyorum. Şu balkon demirlerimi sildim bugün. Ama size tabii ki çekmedim. Benim evimin önü çarşı gibi arkadaşlar. Çok güzel. Ama balkonum dar olsun. Her şeyde bir hepsi düz olacak diye bir şey yok. Yani illa bir kusur oluyor. Şöyle arkadaşlar. Çarşı gibi. Bak orada manavımız, şu tarafta büfelerimiz, karşıda ekmek fırını, burada BİM, altımda pastane, yanı başımda büfe, bakkal, market. Dolu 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 dolu. Hatırı birini sayayım size. Dolu. Ben ne yapıyorum şimdi? Akşamüstü oldu. Vallahi bir yoruldum. Çok temizlik yaptım ben bugün. Bir böyle gezindiriverim sizi. Şimdi de bir makarnayı koyalım ocağa. Hiçbir şey yapmayacağım bugün. Dünden haşlanmış tavuğum var. Ondan sonra o tavuğumun yanına hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedim. Ha, şöyle hemen bir zeytinyağlı şöyle güzel. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Az da tereyağı getirelim. Bugün dip bucak girdim arkadaşlar. Aman çekiyorum dedim. Millet mana buluyor. Çekmiyorum. Sen niye temizlik yapmıyorsun? Sade yemek yapıyorum. Ben de vallahi billahi şaştım artık yani. Geçen temizlik yaptım. Yok götün, tövbe estağfurullah tövbe, bilmem neyin denk gelmiş. Yok popon denk gelmiş. Yok bilmem neyin denk gelmiş. Vallahi bıktım artık milletten de ondan. Bugün de dedim çekmeden dip bucak temizlik yapacağım. Allah'ım Allah'ımı kaldırdım, sildim her taraflar arkadaşlar. Yani pek de güzel oldu, tertemiz oldu. Mutfağım, her tarafım tertemiz oldu. İçime sindi mi sindi. Balkon demirlerime kadar sildim arkadaşlar. Balkonlarımı yıkadım. Oh mis. Şimdi akşamüstü kahvemi balkonumda içerim. Bugün dibek kahvesi de içmedim. Komşular, yukarı Beyhan'a komşum da Allah geçmiş olsun buradan. Boğazlara azıcık acıyı vermiş. Boğazlara acı yatıyorum Hatice dedi. Gel kahve içelim dedim. Vallahi kahve içecek insan bulamadım. Bugün dibek kahvesi içmedim ama işime devam ettim. Şimdi üstümü başımı değiştirdim şu şekilde. Şöyle eşofman giydim üstüme, yine bir sivitimi giydim. Hadi dedim Hatice gir yemeği de yap. Ondan sonra bir rahatla gali. Yeter gali dedim. Çok koşturdun gali.
Şu makarnayı bir kavuralım. Burada böyle estiriyor. Bir kapatalım kapıyı da. Heh. Çiko da dışarıda balkonu pek seviyor. Balkonda. Balkondan beri gelmiyor. Kapı hep açık duruyor ama. Can isterse giriyor. Arkadaşlar pek güzel öğrendi. Bak Çiko'muz da çişini şeyini pek seviveriyorum galiba. Millet ne derse desin vallahi biz çok seviyoruz Çiko'yu. Bir tane yorum şeyinde yazmış yorumlara benim takipçilerimden Almanya'dan birisi demiş Hatice Çiko'yu bana ver de Almanya'ya götüreyim demiş. Olsun götür tabii, Almanya'yı da görsün vallahi Çiko. Ondan sonra Almanya'yı da görsün. Buradan da dış ülkedeki bütün takipçilerime selam olsun. Kucak dolusu selam gönderiyorum. Kimseyle uğraşmıyorum. Kimseyle uğraşmak istemiyorum artık. Canlıya bile niye ara verdin Hatice diyeceksiniz. Artık kafam yoruldu. Midem bulanıyor. Canlıya girerken çok heyecanlı girerdim böyle. Çok severek girerdim. Şu anda giriyorum. Bir macera oluyor illaki bir. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi de ne yapacaklar, ne edecekler. Dün yine birisi canlı yaptı. TikTok canlı yaptı. İsim de veriyorum. Ama ne oldu? Milletin kuyruklarını birbirine doladı. Onu biliyor zaten. Yani Allah daha beter etsin onu. Öyle diyeyim. Yani kıskançlık diz boyu. Kıskançlık gidiyor daha da. Olursa olsun, olursa olsun diyor. İçinden de neler söylüyor. Allah herkesin kalbine göre versin inşallah. Başlangıcı başlatan odu zaten. Arkadan da öteki geldi. Nasıl bilirlerse öyle yapsınlar. Allah'ım var ya. Nasıl bilirse öyle yapsın. Rabbim gelsin haklarından değil mi İfam? <laughs> Canım İfam benim. <laughs> Rabbim gelsin haklarından. <laughs> Ay Allah'ım ya. Bugün çarşamba, cuma günü de Emine ablamın şeyini göndereceğim. Kargosunu, ceket istemişti. Onu aldım, onu göndereceğim. Ondan sonra cuma günü göndereceğim. Ondan sonra böyle böyle işte çok güzel yorumlarınız geliyor. Çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. İzlenmelerimiz güzel. Yorumlarımız güzel. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Bir kere değil, binlerce razı olsun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Allah hepinizin kesesine de bereket versin inşallah. Bu köşeyi görüyoruz diye yazmış bir tanesi. Nereye? Ben yemek yaparken bu köşeyi çekeceğim. Alın bu köşeleri de görün. Bak burası lavabom böyle bak. Tencerem düdüklüm vardı. Elimde yıkıyorum ben büyük olduğu için. Hadi beklemesin diye. Şöyle tertemiz her tarafım valla. Buramı da topladım. Domatesleri koymadım dolaba. Bir de meyve çıkardım akşama yesinler diyerekten. Böyle tertemiz yani her tarafım öyle pek. İçerileri odaları da göstereceğim yaptığım temizliği size. Çamaşırlarım var serilecek. Şimdi çıkardım makineden.
Bir boy da attım. Akşama çalıştıracağım yine. Yemek yaparken böyle çeviriyorum arkadaşım, canım benim. Değişik videolar istiyorsunuz. Biliyorum, havalar yeni ısınıyor. Isınsın, yemin olsun size. Sahil sahil dolaşacağım. Akçay sahilini, ondan sonra söyle arkadaşlarımla hem bir de söyleyiver. Burhaniye'yi, orayı, burayı, yani nereye böyle gideceğim yani sizin için. Ayvalık'a kadar, Altınoluk'a kadar, her tarafa. Sarımsaklı'ya kadar. İnşallah gezeceğiz yani Allah'ın izniyle. Ama şu anda tabii ki evimizdeyiz, daha kışı yeni çıkarıyoruz. Tabii ki beraberce böyle yemektir, bulaşıktır yapacağız. Sonra da başka şey. Dün geçen temizlik videosu yaptım. Ne halı silmişim yok villadan. Ya o villadan değişik. O villadan başka. Temiz, ben yani içime siniyorsa ondan da silerim. Ne olacak sanki? Benim evimin tabanlarında pislik mi var? Ha? Her gün siliyor. Yemin olsun her gün siliyorum ya. İçim nasıl rahat etti öyle yapıyorum. Yani öyle şey değil. Ben de yani o kadar hani demeyin yani kendi halinde tabii ki herkes temizliğini içine sinerse sindiği gibi yapar. Yani titizlikle ondan bundan hiç alakası yok onun. İçine nasıl siniyorsa o şekilde yaparsın temizliğini benim bildiğim. Yok oradan alat semet geçtim, yok şöyle yapsaydım ya. Öyle yorumlar gelmiş bir iki kişiden. Dolapları diyor işte diyor diye yazdı. Ne demiş o? Bezi sıkıp sıkıp da yeniden yeniden yıkayıp da silseydin ya demiş. Ya arkadaşım, ben sana dip bucak silmiş olsam o video ne olur, ben 5 saat, 6 saat, 3 saat video olur. Tabii ki ben de inceliyorum. Tabii ki ben de içime sinerek yapıyorum yani dolaplarımı. Yani ben buradan bir kere geçiyorsam ben onu zaten silmişimdir, temizdir yani. Mutlaka yani. Öyle hani sen Hatice bir kere bezle buraları geçiveriyorsun diyorsunuz. Ya ben size oraya geçesiye kadar bile 5-6 dakika video oluyor. Yani bir düşünün yani. Benim çekebileceğim video 25 dakikalık, 30 dakikalık. Ondan sonra onu diyeceğim. Arkadaşım öyle şeyleri şey görmeyin yani diyeyim size. Çünkü biz size büsbütün yani bütün YouTuber'lere için diyorum. Bütün çekim yapanlar için. Biz size yani dip bucak çekmiş olsak yemin olsun var ya biz ne diyeyim size şey yapamayız. Ya 6-7 saat yani 10 saat video çıkar size. Yani en çok yani evin içinde giden temizlik yani bak ben daha şimdi bıraktım. Bak kaç saat olmuş ben temizliğe gireli. Hiç soluk almadan yani. Bir bardak arada bir çay içtim. Yani onu da Yelda çünkü kahvaltıya kalktı. Geç kalktı benden Yelda. Ondan yani ağzını kapatayım. Şunun altını kısayım. Bismillahirrahmanirrahim.
12.30, 1, 1.30'da ben girdim. 1.30'da girdim. 12'ye geliyordu kalktım. Şu anda saat 5. Daha yarım, şurada 15-20 dakika önce bitirdim. Balkonlara, en son balkonu yaptım artık. Demirlerine varası sildim, yerleri yıkadım. Demir, bütün şeylerini sildim, yıkadım. Yani dip bucak. Bak gel, gelin gezelim. Burası mutfağım böyle. Yani yemeğimi orada tencereler var sadece, dağınık görmeyin. Şurada da meyve çıkardım, bir domates çıkardım. Birazdan salata yapacağım. Çok soğuk çünkü. Şöyle bak, tertemiz şey yaptım. Şurada çamaşırlarım var. Şurada bak leğende çamaşırım var. Tertemiz sildim her tarafımı. Her tarafımı süpürdüm önce. Şöyle oturma odam. Yelda'yı görüyorsunuz mu? Yelda burada telefon izliyor. Şu şekilde. Şöyle. Yani benim oturma odam bu. Yeni gelenler için. Bir de buradan göstereyim. Buradan camın oradan. Bir de burası da ünite tarafım. Bu şekilde benim evim. Tertemiz de yaptım. Her tarafım misler gibi oldu. Çiçeklerimi suladım. Bir tane çiçeğim şurada var, evin içinde olan. Şurada bir de iki tane de şurada var. Anneler günü için getirmiş. Komşunun kızı getirmiş birini. Bunu Cansu'nun kızı getirdi. Bunu da arkadaşımın kızı getirdi yine. Onları da suladım. Bu şekilde koydum buraya. Pek güzel oldu. Aman şeye bakıyorum ben de. Ay ay Esra Erol'a bakıyorum. Ay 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 ortalığı yıkıyorlar vallahi billah. Buraları da öyle arkadaşlar. Buraları da temizledim. Banyomu varsa oğlumun odasını da öyle toparladım, sildim. Öbürkünün de öyle. Şöyle banyomu yıkadım, sildim. Yerleştirdim. Şu terlikleri de yerine koyacağım. Çamaşır sereceğim şimdi buraya. Ondan sonra kendi yatak odamı şey yaptım, toparladım. Şöyle şu dolabımı kapatayım. Heh. Şöyle. Ondan sonra şurada çamaşır çıkardım arkadaşlar. Seçilecek bunlar. Katladım, çamaşırları yerleştirdim. Oraya da çıkardım onları. İyilerini koyacağım poşete. Giyilmedik parke var, mont da var altında. Burada geri dönüşüm mü ne varmış bir şey. Yani birilerine yardım için şeyler var ya, kutular, ona götüreceğim. Bu atacağım yani. Böyle yani arkadaşlar. Burası da yatak odamın camı. Ama şeye bakıyor tabii ki benim o. Öyle yani. Şöyle.
Ben de buradayım. Böyle yani arkadaşlar, temizledim ettim. Onları da şimdi poşetleyeceğim. Burası da kilerim. Fazlalıklarımı koyuyorum buraya da. Açıyorum, buradan hava geliyor arkadaşlar. Çok güzel hava geliyor. O fazlalıkları da birileri isteyenlere de vereceğim yani artık. Çok kalabalık etti oraya. Tamam, benim şeyim, yemeğim oluyor şu anda. Bir 5-10 dakika sonra hazır. Şimdi ben dolaptakileri çıkarayım arkadaşlar. Şöyle sizi koyayım. Gezindik geldik işte. Dolaptaki yemeklerimi de getireyim. Karpuz da çıkaralım. Makarnanın yanında güzel olur. Şöyle karpuzum da vardı arkadaşlar. Onu da çıkardım. Soğuk. Şunu da şimdi bunun üstüne koyacağım. Böyle ısınacak burada bu. Çok soğuk değil çünkü. Çok soğuk değil diyorum ama soğuk yine de. Heh. Şöyle koydum. Şimdi onu orada o birazcık şöyle ısınsın. Tamam. Burada da salata yapacağım. Haşlanmış tavuğum var arkadaşlar. Onu yiyeceğiz. Haşlanmış tavuk. Bir de makarna istediler yanına. İkisini yiyeceğiz. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel yavrum gel. Gel. Anam benim çikuğuma çikuğuma çikuğuma. Ne oldu? He, medya maymunu oldu. O da çıkacağım diyor. Benim bacaklarıma yapışıyor. Medya maymunu mu oldun sen? He bebeğim. Hanimiş çikuğum benim bak. Bak buradamış Çiko. Çiko buradamış, sevimli, çok sevimli, çok. Hanimiş oğlum benim. Benim oğlum o, benim oğlum. Çok tatlı bu. İki tane oğlum vardı. Üç tane oğlum oldu. Bir tane kızım oldu. Ana yerim onu, yerim yerim. Yerim onu ben. Nereye yattın sen? Balkonda ıslaktı kenarı. Oraya yatmışsın, ıslanmış arkan. Olsun, temiz su. Öyle yani arkadaşlar. Karın doyurmak değil mi bu? Ne olacak? Bunları da yerlerine yerleştiriverin de kalksın ortadan. Heh. Kuru şey, suları geçmiş çünkü. Ha, dolap açık kaldı. Dolap açık kaldı, haber veriyor bana. Dıt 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 dedi. Bunları yukarı koyuyorum arkadaşlar.
Çiko, mama oluyor Çiko. Çiko makarnacı. Çok seviyor makarnayı. Makarna dedin mi? Oo, yatılı gider. Allah. Tereyağımı da koyayım yerine. Dışarı işi yapıyorum demiştim arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Harıl harıl şimdi bu yemeğimiz yendi mi, topladım, makineye koydum mu işim yok. Otur bakalım Hatice. Harıl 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 el işi. <laughs> İplerimin renklerini de aldım. Pek güzel. Pek güzel renklendi aldım. Göstereyim size isterseniz. Durun. Getireyim de. Ay şu Esra Erol'u izlemek istiyorum aslında. Çok heyecanlı geldi bana. Şöyle yapayım sizi. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle iplerimi aldım. Şu sarı. Ortasına göbek yapmak için şu kremi. Ondan sonra şöyle yeşilini aldım yaprak için. Bir yeşil daha aldım. Bir değişik yeşil daha aldım. Karışım olacak. Ondan sonra bir de şöyle pembe aldım arkadaşlar. İki tane. Bir de böyle gül, bir de böyle güllü olacak. İki tane, dört tane olacak çünkü bu. İkisi ondan, ikisi ondan olacak. Öyle yani, onları da aldım. Bayağı bir örgümü de yarıya geldi gibi şöyle bak. Şöyle şu kadar yaptım. Şöyle. Daha bunun bitişini, ütülenişini bir görün. Çok harika olacak. Uçları şöyle sivri gibi gelecek. Çok değişik bir şey olacak, anlayın yani, anladınız? Öyle yani arkadaşlar, şöyle. Daha da yeni oluyor yani ondan. Bitişini tabii ki size çok güzel olarak göstereceğim. Şöyle bu çantama koyuvermiştim bunu. Bu çantamı da yeni aldım arkadaşlar. Ay çorap arıyorum. Çorabım buradamış. Şöyle bir yere giderken dedim el işlerimi de koyarım. Hem dedim lapara bayılırım. Şöyle arkadaşlar çok güzel. Bunu da almıştım ben ama görmemiştiniz siz. Bir tane daha vardır böyle elde tutmayı laparlı o da. Oğlumun sünnetinde almıştım onu da. Çok beğenerek almıştım. Beğenerek de kullanıyorum yani. Bir de yaz çantam vardır. Çok değildir benim çantam. 3-5 tane yani ne kadardır? 1, 2 siyah yeni aldığımız. Bir tane böyle takmalı spor giyim için. Ondan sonra bir tane daha sporum vardır benim. İncedir o, çok güzeldir. 6, 7, 8, 6, 7, 6 tane mi olur? 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane çantam vardır. Öyle çok israfı da sevmem. Yani kıyafetlerime göre de uydururum. Bir yere gittim de dedim böyle el işlerimi koyarım, bir şeylerimi koyarım. Küçük tripodum var, onu koyarım mesela. Böyle giderken iyi olur diyerekten almıştım bunu böyle. Çok da memnunum yani. Çok da güzel. Böyle yani bunu da koyayım geleyim böyle ben. <laughs> Böyle arkadaşlar, her şeyimi paylaşıyorum sizden. Her şeyimi gösteriyorum diye. O laf oluyor, bu laf oluyor. Yani ne çekeceğini bile sapıtıyorsun bazen. Yani bu insanlara ben akıl erdiremiyorum. Bu kadar kıskançlık, bu kadar çekememezlik niye oluyor acaba? Ben hiç anlamadım yani. Neyse. Herkes kendinden sorumlu. Yapan kendine yapar. Hiç ben kimseyle uğraşmak istemiyorum. Artık yeter, midem bulanıyor. Onlarla uğraşacağına git iki video fazla çek. Şu tripodumu almıştım. Nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bak, çevireyim sizi. Şimdi buraya geldim ya, buradan karşıyı çeksin diye böyle yapışıyor dediler. Öyle diye aldım. Bak şöyle diye şöyle yapayım. Buraya yapışıyor diye aldım. Yapışmıyor. Cama yapışıyor diyorlar. Hadi cama yapıştırayım. Cama da yapıştıramıyor. Bir problem var ama neresinde bilmem, götüreceğim bunu şimdi. Kutusu da var bunun. Götüreceğim bakalım, baktıracağım dedim. Senin burada yapıştı. Mesela benim orada yapışmıyor diyeceğim. Söyleyeceğim yani. Ne problem var? Ne yapmam gerekiyor? Mesela şuraya koyuyorsun. Şuradan karşıyı çekiyor. Şuraya yapıştır. Yemeği tam içini gösteriyor. Çok güzel olacak yani. Ama olmuyor. Olmuyor. Yemeğimize bakalım mı? Tavuğum da burada ısınıyor. <laughs> Aslında şeye de koyabilirim ya. 5 dakikası, no, 3 dakika daha var. Söndüreceğim 3 dakika sonra. Vallahi ben karpuzla makarna olsun. Oh mis. Yanında da bir tabak yoğurt içine koymam. Kenarına. Sarımsak da elimde yerim. Aman ne tatlı olur. Çok severim. Arkadaşlar. Böyle yani. Dün de eşim izinliydi.
Ondan sonra dün de kızartma yapıverdim. Dün çekmemiştim herhalde şey. Çektim mi? Çekmedim. Vardı video. Dün çekmedim, çekmedim. Ondan sonra işte ne yaptık dün? Sarmam dolmam vardı bir gün önce de. Yanına bu büyük bir kayık tabak kızartma yaptım. Patlıcan kabak. Neyde yaptın Hatice'de? O şeyde yaptım. 2 kaşık yağda olan bak orada. Onda yap, pek güzel oldu. Onu söyleyecektim size. Çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Benden güzelleri sizlerin olsun inşallah. İnşallah canlarım benim. Hiç ben kıskançlık bilmem. Ben elimdekini paylaşmayı, beraber yiyelim içelim, yapalım, konuşalım, sohbet edelim çok severim. Valla. Öyle benim kıskançlığım yoktur. Daha sevinirim bir arkadaşım bir şey almış. Daha anneciğim. Heh. Hani ne var? Aa, topu var. Topu var. Ona havlıyor. Hani diyor havlayıp duruyor bu diyor, niye havlıyor? Bak bakalım diyor. Divanın altına bir baktık topu var. Anam yerim seni ben. <laughs> Ay canım benim ya. Çok sevimli çok. Çok. Yıkandı o da dün. Vallahi fıkır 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 yıkadık onu. Ama yıkarken çekmedik değil mi? Evet çekmedik. Yine yıkanacak. Dün çok yıkayamadık. Dün çok hırçındı. Niye öyle de bilmiyorum ben. Çok hırçındı yani. Komşu köpeğini getirmişti. Herhalde ondan hemen bir su yıkadık çıkardık. Vallahi durladı, zor durladık. Ama bu belki yarın yine yıkarım ben onu. Yıkarım yıkarım. Öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlık, dostluk güzeldir. Kıskançlık nereye kadar ya? Alttan alttan dün TikTok daha laf veriyor. Yok öyle. Zaten kuyruklarınız dolandı birbirine. Ayıramıyorsunuz. Milletle de dolandı. Milleti de birbirine koydun. Çenenle, yalancılığınla, bilmem neyinle herkesi birbirine koydun bak. O eşi, dostu herkesi birbirine koydun. Yazıklar olsun sana. Başka bir şey demiyorum. Senin gibi insan şey yani kapılardan dışarı. Aman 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 aman. İyi ki bitti yani. İyi nereden tanıştıysam zaten pek iyi oldu. Arkadaşlar böyle yani. Anlayanlar da zaten arkadaşlar siz de anlıyorsunuz. Yorumlarına gidiyorum. Hiçbir tane hani böyle birlik olup da millete yalan söyleyip de yani bir tane yorum yok. Bir arkadaşından, YouTube arkadaşlarından bir tane yorum yok arkadaşlar. Yemin olsun size. Bir kişi 5 yorum, bir kişi 5 yorum, bir kişi 5 yorum. Öyle çok görünüyor. Birileri de ayağını çekti. Annem, annem, anne.
Olacak bunlar canım benim. Yalancılık buraya kadar. Bitti. Ya hani sen sanıyordun ya birilerini konuşturunca 5000 izlenecek, birilerini konuşturunca olmuyor öyle o. Bak neler çıktı. Sen daha boktan çıkamayacaksın. Senin kapma girdi boka. Sen var ya sen milleti birbirine koydun. Yalancılıkla, dolancılıkla. TikTok'ta şey çekmiş bir tane. O geldi karşıma benim dün, bugün geldi. Ben TikTok'ta pek izlemem. Önüme çıkarsa bakarım tabii ki, ilgimi çeken bir şey olursa, güzel bir şey olursa tabii, onun gibilen değil de. Baktım. Yalan da söylesem, dolan da söylesem. Ne diyor o? Herkesi birbirine koyarım. Normalde doğruyumdur. Böyle diyor. Buradan bir şey çıkarın yani. Çok fena. Yalanla, dolanla milleti koydu birbirine. Yanına yan ekleye, yan ekleye. Şimdi millet girdi birbircağızına. Yazık günah değil mi ya? Hiç Allah'tan da mı korkun yok senin? Rabbimden de mi korkun yok? Bu kadarsın işte. Beni de aynı yaptın. Bütün YouTube arkadaşlarımdan kötü yaptın beni. Biz oturup da böyle telefonu açıp da birbirimizden kahve içen insandık. Birbirimizden hepimizi bizi birbirimize koydu. Allah da seni var ya böyle yani nasıl bilirse öyle yapsın. Ama yine de olsun. Onlar da inanmasaydı. Yani onlara da yani şeyim var. Allah büyük. Rabbim büyük. Rabbim nasıl bilirse öyle bilir. Nasıl şey yaparsa öyle bilir. Rabbim gelsin haklarından. İfam sana diyorum. Rabbim gelsin haklarından, sen de yaz oraya. <laughs> Canlarım benim ya. Buradan hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bugün canlı yapalım mı bilmiyorum. Yazın bakalım. Ya da şeyden arayın beni, WhatsApp'tan yazın. Tamam mı arkadaşlar? Hepinizi öpüyorum. Benim yemeğim oluyor. Temizliğimi yaptım zaten. Bugün sinir ol... Ya geçen çok mana buldular ya. Ondan dedim ki bugün de çekmeyeceğim ya temizlik videomu. Dip bucak yaptım temizliğimi. Aldım duşumu. Oh, daha saçım bile yaş yani. Balkonuma varası. Her tarafımı sildim. Kapımın önüne varası. Pek güzel oldu. İçime sindi mi sindi, tertemiz. Her gün zaten yaz geldim ben her gün bir belirli şeyim vardır. 2 günde bir günde bir temizlik yapılır yani. Çünkü yaz günü ya misler gibi kokar her taraf, kapılar camlar açılır. Oh, çok güzel olur. Severim yani. Şimdi birkaç gün sonra perdelere gireceğim yine. Baya 15-20 gün oldu perdeler yıkan. 15 günü geçti, 20 güne yakın yani, ne yalan söyleyeceğiz. Öyle yani arkadaşlar, badana işimiz var. Belki kurbandan önce badana yapacağız. Bir şeyler var yani. Klima taktıracağız. Şuraya klima takılacak. Var var. Bir şeyler var yapılacak. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Boş ver. Her şeyin hayırlısı. Allah sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzur üstümüzden eksik etmesin. Yeter. Yeter yani. Her iş yoluna girer. Bak makarnam oldu. Hemen kapatıyorum altını.
Size de kapanış yapacağım. Karpuzumu çıkardım, tavuğumu çıkardım. Ondan sonra kızartmam daha varsa iyi. Kızartmamı da çıkar. Ha, onu da çıkar Hatice. Unutma kız. Şöyle kızartmamdan da var arkadaşlar. İçine 2 kaşık daha, 3 kaşık daha yoğurt eklerim şimdi ben bunu. Ondan sonra onu da hallederim. Yeriz yani. Ne olacak? Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. O yorum yazan elleriniz dert görmesin, para görsün, huzur görsün, mutluluk görsün inşallah. Bizi de kıskananlar çatlasın inşallah. İnşallah. Ondan sonra arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Siz benim için cansınız. Cansınız. Siz yoksanız ben yokum zaten. Varsanız var. Önce Rabbime sonra size güveniyorum ben. Harikasınız benim için. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Kokulu öpücüklerle gönderiyorum sizi. Dış ülkeye, Türkiye'ye kucak dolusu selamlar yolluyorum. Hadi bakalım, sevgiler ve selamlar gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım benim. Hoşça kalın. Mutlu kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Harikasınız benim için.